Mutlu olmuş ki hemen dükkanına böyle kapalı yazısı koymuş, hemen şehrin merkezine gitmiş. Orada böyle gezmiş, gururla salınmış. Herkes onun paltosuna hayranlıkla bakıyormuş. O kadar güzel bir paltoymuş ki güneş gibi parlıyormuş. Sanki bulutların üzerinden hareket ediyormuş gibiymiş. Herkes hayran kalmış ona. Ve günler günleri, mevsimler mevsimleri kovalamış. Hasan yine çiçek çiçek desenli gömlekler, kar kokulu paltolar, kelebek gibi uçuşan etekler, salep gibi yelekler yapmaya devam etmiş. E yıllar geçmiş ve Hasan evlenmiş. E tabii ki de paltosu da eskimiş. Ah, çok üzülmüş. Paltodan vazgeçmek istemiyormuş ki. Orada ailesi varmış. Ne yapabilirim diye düşünmüş. Sonra aklına bir fikir gelmiş. Tabii ki vazgeçmesi gerekmiyormuş. Onun hayalleri var. Onun sanatı var. İpliği var, iğnesi var, makinesi var, her şeyi var. Hayalinden vazgeçmek yerine onu yenileyebilirmiş. Ve babasının şarkısını söyleyerek atölyesinin yolunu tutmuş.
Hayalimden vazgeçme ama izin ver değişmesine. Bu hayat süresince hiçbir şey kaybolmaz yenilince.
Evet, hiçbir şey kaybolmaz yenilenince. Hayalimizden vazgeçmiyoruz, onları yeniliyoruz. Hasan da aynen öyle yapmış. Hemen atölyesine girmiş. Kırt kırt tıkır tıkır pof pof, kırt kırt tıkır tıkır pof pof, kırt kırt tıkır tıkır pof pof. Sesler kesilince Hasan atölyeden çıkmış. Üzerinde harika bir ceket varmış. Paltosundan vazgeçmemiş. Onu bir cekete çevirmiş. Hemen şehrin merkezine gitmiş, dolaşmış. Hayranlıkla herkes onu izlemiş. Zaman geçmiş. Mevsimler birbirini kovalamış. Ve Hasan'ın çocukları olmuş. Aynı sizin gibi. Çok tatlı. Bir kız bir erkek harika çocukları olmuş. Ve tabii ki ceket de eskimiş. Tabii ki ne yaptığını biliyormuş artık Hasan. Bunun ne yapacağını çok iyi biliyormuş. Ceketini sırtına almış, şarkısını söyleye söyleye atölyenin yolunu tutmuş.
Hayalimden vazgeçme ama izin ver değişmesine. Bu hayat sürmesince hiçbir şey kaybolmaz yenilecek.
Kırt kırt tıkır tıkır pof pof, kırt kırt tıkır tıkır pof pof, kırt kırt tıkır tıkır pof pof sesleri kesilince Hasan atölyesinden çıkmış.